Selam dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Alperen Erbay, dijital pazarlama uzmanıyım. Bu videoda size Facebook'un bize uymamızı söylediği, zorunlu kıldığı reklam ilkelerinden bahsedeceğim. Bu reklam ilkelerine uyduktan sonra reklamlarımız mümkün olduğunca reddedilmeyecek, onaylanacak, reklam hesaplarımız mümkün olduğunca kapatılmayacak. Mümkün olduğunca diyorum çünkü hala küçük bir olasılıkla kapatılma ihtimali var. Ama biz kurallara uyduğumuz sürece bu reklam hesabını büyük bir olasılıkla açabiliyoruz. Bu bölümde sizi alıp Meta'nın, yani Facebook'un bize eğitim olarak verdiği Blueprint diye bir web sitesi var. Diyor ki bu web siteye gir, ben burada tüm konuları anlatıyorum sana reklam ilkeleriyle ilgili. Oradan soruları çöz, kendi işletmenle ilgili soruları cevapla, sana özel ben kuralları anlatacağım diyor tek tek. Bu soruları, bu testleri, müfredatı birlikte işleyeceğiz bu derste. Tek başınıza bunu çözmek zor gelebilir, sıkıcı gelebilir. Ben biraz daha açıklayarak bu konuları, ilkeleri size anlatım yapacağım. Şimdi ekranıma geçelim. Tek tek kurallar nelermiş onlara bakalım. Nelere uymamız gerekiyormuş? Hangi işletme tipi hangi kurallara uyacak? Kreatifler, içerikler nasıl olmalı? Nelere dikkat etmeliyiz? Tek tek hepsine bakalım. Eğer aşağıdaki linkten buraya ulaşamazsanız Google'a Meta Blueprint yazdığınız zaman sizi büyük ihtimalle bu ana sayfaya gönderecektir. Burada Facebook'un, Meta'nın bize verdiği ücretsiz eğitimler var. Buradan faydalanacağız. Biz buradan tabii reklam ilkelerine bakacağız. Buraya geliyorum. Reklam ilkeleri yazıyorum arama yerine. Karşıma sonuçlar geliyor. Ben buradan içerik, kreatif ve hedeflemeye yönelik reklam ilkelerine tıklıyorum. Bu daha kapsayıcı. Şunların hepsini içeriyor. Bunları tek tek bize seviye seviye e, göstermeye başlayacak. Aşağıya geliyorum. Burada diyor ki derslerin şunlar. beş dakika, üç dakika, beş dakika, üç dakika, yani on on altı dakika içerisinde bunların hepsini halledebilirsin diyor. Geliyorum, ilkine tıkladım ve karşıma Facebook reklam ilkeleri ve değerlendirme süreci geliyor. Burada bir genel e, bilgilendirme yapacak bizim için. Bu dersi şu amaçlarla kullanabilirsiniz diyor. Evet, burayı biliyoruz. Genel bakış. Burada önemli bir nokta var. Diyor ki dünyada ortalama iki nokta iki milyarı aşkın insanın her gün Facebook, Instagram, WhatsApp veya Messenger kullandığını tahmin ediyoruz. Ve bu insanların tamamının platformu kullanırken kendilerini güvende hissetmesini istiyoruz. Yani tüm ilkeler şunun üzerine kurulu. Bu insanlar kendilerini güvende hissetmeliler. Bunun üzerine kurallar geliştirmiş Facebook. Bunların uygulanmasını istiyor. Aşağıya iniyorum. Burada işletmemizle ilgili bize sorular soruyor. İşletmeniz ne satıyor, ne iş yapıyor, ee, böyle hassas konulara giriyor mu diye bunu öğrenmek istiyor bizden. Sorulara bakalım. Cinsel içeriklerin tanıtımı yapılacak mı diyor. Eğer burada iç çamaşırı markasıysanız mesela buraya biraz daha dikkatli bakmanız gerekebilir. Burada bizi anlamaya çalıştığı için ben bunu cevaplamayacağım. Tek tek konuları okuyacağım size. İşletmenizin reklamlarında uyuşturucu maddelerin tanıtımı yapılacak mı veya bunların satışı ya da kullanımı teşvik edilecek mi? Bunu diyor. Buna göre de yine farklı durumlara giriyorsunuz. Sonrasında işletmenizin reklamlarında internet üzerinde oynanan kumar oyunlarının tanıtımı yapılacak mı?
Bundan bahsetmiş. Silah, cephane veya patlayıcıların satışına ilişkin tanıtım yapıyor musunuz? İşletmeniz internet üzerinden satış yapan bir eczane mi? Yine eczanelere, internetten ilaç satan firmalara farklı bir politika sunuyor Facebook. İşletmelerinizin reklamlarında tütün ürünlerinin satışına ilişkin tanıtım yapılacak mı? Yine tütün ürünlerine farklı. Flört veya ilişki sitesi mi, uygulaması mı? Bunu öğrenmek istiyor. Bunun için de farklı kurallar geliyor. Burada değerlendirme süreci nasıl çalışıra cevap veriyor. Reklamları yeni bir kampanyanın parçası olarak yayınladığınızda reklamlarınız değerlendirmeye gönderilir. Yaklaşık yirmi dört saat içinde reklamınızın onaylanıp onaylanmadığını bildiren bir bildirim alırsınız. Bu reklam panelinde gözüküyor zaten. Reklam onaylanırsa reklamınız yayınlanmaya devam edecek. Sonuçlarını reklam yöneticisinde görebilirsiniz diyor. Burada da bir de not düşmüş. Reklamınız yayınlanmaya başladıktan sonra da çeşitli seviyelerde değerlendirmeler söz konusu olabilir ve reklamınız reddedilebilir. Reklamınızın onaylanmasına rağmen ortalamanın çok üzerinde olumsuz görüş alması, örneğin insanların reklamınızı spam olarak işaretlemesi veya gizlemesi buna örnek gösterilebilir. Bazı insanlar reklamı mesela kendileri için uygun görmüyor olabilir. Bu durumlarda reklamı spam olarak işaretleyebiliyorlar. Reklamın sağ üstündeki üç noktaya tıklıyor, gizle diyor veya spam olarak işaretle diyor. Bunu yapabilirler. Bazen şu oluyor, reklamı çok sık görürlerse ya ben bundan bıktım deyip yine bu şekilde yapıyorlar. Gizle diyorlar veya spam olarak işaretliyorlar. Ben bunu görmek istemiyorum artık, yirmi kere gösterdim bana diyor reklamı. E bu durumda da bu geçerli oluyor. Böyle olduğu zaman şu ana kadar ben hiç reddedilen görmedim belli bir noktadan da ama erişimlerinizi düşürebilir e, Facebook sizin reklamlarınızın. O yüzden insanları rahatsız etmemek önemli. Aşağıya iniyorum. Reklamınız onaylanmazsa ne olur? Reklamınız onaylanmazsa genellikle reklamınızı reklam ilkelerimize uyacak şekilde düzenleyebilirsiniz. Size bir bildirim gönderiyorlar. Diyorlar ki şu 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 noktalarda hata yapmışsınız. Bunları düzeltip tekrardan reklamınızı çıkabilirsiniz. Burada da dediği gibi bir e-posta gönderilir diyor. Değişikliklerinizi yaparken bu bilgileri yol gösterici olarak kullanabilirsiniz. Örneğin yönlendirme sayfanız hala yapım aşamasında olan bir siteye yönlendirme yaptığı için reklamınız reddedildiyse reklamınızı düzenleyerek kabul edilecek farklı bir U R L seçmeniz gerekir. Yönlendirme sayfanız mesela web sitenizde bir açılma problemi var. Problem oldu. Bu noktada reklamınız onaylanmayabilir. Facebook web siteyi de kontrol ediyor. Web sitenin içerisinde ne var ne yok. Çünkü platformun içerisinde insanları güvende tutmak istiyor. Yine aynı noktaya geliyoruz. O yüzden web sitenin içerisinde denetliyor. Aklınızda bulunsun mu? Reklamınızı düzenleyip yeniden gönderdiğinizde reklamınız tekrar değerlendirme sürecine girecektir. Evet, sonrasında yine aynı süreç başlıyor. Değerlendirildi mi, değerlendirilmedi mi, bir eksik varsa yine onu bildirimle size gönderiyorlar. Reklamınızın haksız yere reddedildiğini düşünüyorsanız Buraya tıklayarak bir itiraz formu doldurabilirsiniz. Siz bütün kurallara uydunuz ama yine de reklamınız reddedildi. İtiraz edebiliyorsunuz. Çünkü reklamı robotlar, botlar kontrol ediyor. Buradan itiraz ederek manuel bir inceleme talep edebilirsiniz veya tekrar bir inceleme talep edebilirsiniz. Ondan sonra eğer kurallara uyduğunuzu düşünüyorsanız, haksız yere reddedildiğinizi düşünüyorsanız bunu kanıtlarsanız da reklamınız açılacaktır. Formun varsayılan olarak en son reddedilen reklamınızla ilgili itiraz oluşturacağını unutmayın. Daha önce reddedilen bir reklamınızla ilgili itirazda bulunmak istiyorsanız bize reklamın kodunu bildirebilirsiniz demişler. Not olarak gönderinizi öne çıkarın. Reklam verme amacı kullanılarak oluşturulan reklamlar düzenlenemez. Öne çıkarılmış bir gönderide değişiklik yapmak isterseniz lütfen yeni bir reklam oluşturun. Bu Instagram reklamlarında Facebook içerisinden ve Instagram içerisinden verdiğiniz reklamlarda geçerli oluyor. Business Manager'ın içerisinden bu reklam modeli geçerli değil. Instagram'dan verdiğiniz reklamları düzenleyemezsiniz. Aşağıya inelim. Kurs özeti. Evet, bunları anladık. Tamam tamam. Önemli çıkarımlar. Şunları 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 yapmayın. Az önce bahsettiğim konular. Sonrasında tamamlamak için tıklayın diyor. Tamamladık. Bizi bir sonraki aşamaya göndermesini istiyoruz. Aşağıya geliyorum. Facebook reklam ilkeleri, içerik ve yönlendirme sayfası. Evet, şimdi biraz daha detaylara inelim. Bir önden bir şey yaptı, bizi bilgilendirdi. Şimdi detaylara bakalım. İçerikle başlıyorum. Tıkladım, görüntüle dedim. Aşağıya doğru geliyorum. Başlık ve gövde. Bir reklam oluştururken içeriğinizi oluşturma aşamasında lütfen bu kurallara dikkat edin. Reklam içeriğine reklamın başlığı, gövde metni ve yönlendirme sayfaları, diğer bir deyişle hedef U R L dahildir. Bu bilgilendirmeyi yapmış. Şimdi bakalım. Bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra kişisel özellikler diye bir bölüm oluşturmuş. Oraya bakalım. Reklamlar doğrudan veya dolaylı olarak bir kullanıcının kişisel özelliklerinin bilindiğini ileri süremez veya ima edemez. Buna kişinin adı, ırkı, etnik kökeni, cinsel yönelimi, fiziksel veya zihinsel engeli ya da sağlık sorunu, finansal durumu gibi konular dahildir. Ayrıca kusur olarak algılanan özelliklere dikkat çekemezsiniz. Kabul edilemez, Hristiyan mısınız? Kişinin dinini ima ediyor. Kabul edilemez, Gökhan bu tişörtü al. Şimdi biz hedefleme yaparken Facebook'ta insanların doğum tarihlerine göre hedefleme yapabiliyoruz. Ya da o insanların Facebook'a verdiği kişisel bilgilere göre hedefleme yapabiliyoruz. Evet, buraya kadar okey ama kullandığınız ayrıcalığı karşı tarafa ben senin zaten ne zaman doğduğunu, burcunu, dinini, siyasi partini biliyorum, bak sana ona göre reklam veriyorum diye karşı tarafa gösterirseniz insanlar burada diyor ki benim bilgilerim çalındı mı, bu işletme nereden biliyor bunları diye sorguluyor ve kime neye satıyorsun yani, bunu göstermeyi istemiyor. Çünkü insanlar bundan rahatsız oluyor, korkabilirler. O yüzden buna izin vermiyor. Burada bilgi kontrolü demiş. Facebook uygulama ve hizmet ailesinde bir reklamda aşağıdaki hangi iki ifade kabul edilebilir? Ve burada test yapıyor bize. Siyahi misiniz? Bunu yapamayız. Siyahi erkeklerle tanışın. Bunu yapamayız. on sekiz yirmi dört yaş grubundakiler için araç sigortası. Gençlere yönelik bir hizmet. Sanırım sadece bu oluyor. Hadi ben de test etmiş olayım. Çok yaklaştınız. Cevaplardan siyahi erkeklerle tanışın ifadesi kabul edilir. Çünkü Bir kişiyi değil bir ürünü, flört sitesini tarif ediyor. Doğru, haklı. Gençlere yönelik bir hizmet ve şu. Siyahi misiniz? Direkt siyahi olduğunu karşı tarafa söyleyemiyoruz. on sekiz yirmi dört yaş grubundakiler için araç sigortası. Bunu da diyemiyoruz. Karşı taraf bunu yaşının ne olduğunu bildiğimizi fark ederse bu yine reklam ilkelerini ihlal ediyor sevgili dostlar. Şimdi aşağıya doğru inelim. Kaba dil. Reklamlarda kaba, müstehcen veya aşağılayıcı bir dil kullanmayın. Ayrıca dil bilgisi ve yazımın doğru olduğundan emin olun. Dil bilgisi ve küfüre ilişkin standartlar hakkında daha fazla bilgi alın. Aldatıcı vaatler demiş. Facebook ve Instagram reklamlarınızda gerçek olmayan, hileli veya yanıltıcı vaatler ya da içerikler bulunamaz. Herhangi bir vaatte bulunursanız da bu vaadin yerine getirileceğini ispatlamanız gerekir. Çok büyük bir yatırımla veya hiç yatırım yapmadan henüz hemen zengin olun vaatleri ya da diğer para kazanma fırsatları aldatıcı vaatlere örnek olarak gösterilebilir. Buna reklamı yapılan, geliri sağlayan ürünü ya da fırsatı tam olarak açıklamayan çok katmanlı pazarlama veya benzer iş modelleri de dahildir. Biraz karmaşık bir cümle kurmuşlar burada. Upuzun bir şey. Yani ben çok para kazanıyorum diye reklam yaparsanız, bunu size öğreteceğim gibisinden bir reklam yaparsanız ve bunu kanıtlayamazsanız insanlara o reklamda veya web sitesinde diyor ki buna izin veremem diyor. Nasıl olduğunu o reklamlarda yönlendirdiğiniz sayfada kanıtlamanız lazım diyor. O yüzden bunlara dikkat edin diyor. Sonrasında reklamınızın onaylanması için katılım şartları ve iş olanağının niteliği ile ilgili tam bir şeffaflık. Bununla birlikte bu fırsatlar insanlar tarafından sık sık şikayet edildiğinden reklamınızın onaylanması için katılım şartları ve o iş olanağının niteliği ile ilgili tam bir şeffaflıkla tanıtım yapmanız gerekir diyor. Yani iş modelini çok iyi bir şekilde anlatmanız lazım. Burada network marketing yapanlar için bir uyarı, e, buraya network marketing yapanlar ekstra bir dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü şeffaf bir şekilde iş modelinizi açıklamanızı isteyebilir. Burası sizin için önemli. Sıradaki konuya geçelim. Yönlendirme sayfaları, yani web sitemiz. Nereye yönlendireceğiz biz bu insanları? Buradaki düzenlemeler nasıl olmalı? Burada nelere dikkat etmeliyiz? Bunları söylüyor bize. Şimdi şurayı bir açıklayayım size. Yönlendirme sayfaları reklamı yapılan şirket, ürün, hizmet veya markayı açık şekilde yansıtmalı. Yani reklamda ne gösteriyorsanız yönlendirme sayfasına insanlar girdiğinde de orada da benzer şeyleri görmeliler. Sizin logonuzu Instagram'da profil resmi olarak yaptıysanız web siteye girdiğinizde de aynı logoyu görmeliler diyor. Yoksa insanlar güvende hissetmiyor. Yani ben nereye gittim, bir web siteye tıkladım ama neredeyim diye düşünüyorlar. Bunlara izin vermek istemiyor Facebook. O yüzden hepsi uyumlu olsun diyor. Şimdi tek tek tıklayalım bunlara. Birinciden başlıyorum. Facebook yönlendirme hedefleri. Bir Facebook sayfasına, örneğin işletme sayfanız veya bir grup veya Instagram hesabınıza yönlendirme yapabilirsiniz reklamdan. Eğer web siteniz yoksa bunu yapabiliyorsunuz. Ancak facebook nokta com'a ana sayfaya yönlendiremezsiniz diyor. Sayfanıza yönlendirebilirsiniz diyor. Sonrasında burada detaylar vermiş. Sayfanıza yönlendirme yaparsanız içerik kurallarımıza uyduğundan emin olmak için sayfanın içeriğini inceleriz tabii ki de.
Bir gruba yönlendirme yaparsanız bu grup herkese açık bir grup olmalıdır. Kapalı veya gizli grup olamaz diyor. Tamam diyorum. İkincisine geldim. Coğrafi I P adresi kısıtlaması. Facebook ve Instagram reklamları dünya çapında farklı konumlarda değerlendirilir. Yani belirli bölgelerde kısıtlanmış bir internet sitesine yönlendirme yaparsanız reklamınız onaylanmayabilir. Yani bir ara Türkiye'de mesela YouTube yasaklıydı. Oraya yönlendirirsen diyor, bunu onaylamayabilirim. Bu tarzda bir şey diyor. Belki daha ciddi bir yasaklamalar varsa bazı ülkelerde onlardan bahsediyor olabilir. Şimdi hata sayfaları. Yönlendirme sayfanız tüm tarayıcılarda çalışıyor olmalı ve yapım aşamasında olan bir siteye ya da bir hata sayfasına yönlendirme yapmamalıdır. Şimdi tüm tarayıcılarda çalışıyor olmalı dediği şey şu: bilgisayarda bu tarayıcıda Google Chrome'da açılıyor mu? Ondan sonra Safari'de açılıyor mu? Sonrasında mobile geldiğimiz zaman mobilde de bu web site açılıyor mu, açılmıyor mu? Bunlara bakıyor. Hata vermeyecek, yani o sayfalar tamamen açılabilecek, yüklenebilecek diyor. Yoksa buna izin vermeyebiliriz diyor. Hata sayfasına yönlendiremezsin diyor. Site bakımdaysa yine bu sayfaya yönlendiremezsin diyor. Bunlara dikkat et diyor. Herhangi bir takip U R L'sinin kullanıcıları istediğiniz yönlendirme sayfasına düzgün bir şekilde yönlendirdiğini teyit ederek bunu kontrol edebilirsiniz. Tamam, bunu da kontrol edebiliyormuşuz. Şimdi dördüncüye bakalım. Web of Trust. Reklamlarınızda bağlantısı verilen yönlendirme sayfası Facebook'la ilişkisi olmayan bir internet sitesi değerlendirme hizmeti olan Web of Trust tarafından olumsuz olarak işaretlenmiş olmamalıdır. Sayfanızın değerlendirmesi hakkında buradan daha fazla bilgi alabilirsiniz. Yani web siteniz global olarak mimlenmiş bir web sitesi mi? Yani ne olabilir? Bir kumar web sitesi misiniz? Bu tarz web siteler, böyle illegal web siteler şeyde de gözükmüyor. Google'da da gözükmüyor. Yani Google aramalarda da çıkmaz. Yine bu sitelere yönlendiremezsiniz diyor. Bunun için bir uyarı yapmış. Yönlendirme sayfanız ayrıca indirme başlatmamalı, içeriğe erişim için ek bir program veya uygulama gerektirmemeli ya da insanların sayfa içeriğine erişmek için çok sayıda reklama tıklamasını gerektirmemelidir. Yani bir tıkladıklarında otomatik olarak indirme başlamamalı. Orada bir buton daha olacak, indir diye, oraya yönlendirebilirsiniz diyor. Burada sizin iş modelinize göre nereye yönlendiriyorsanız daha detaylı bir şekilde değerlendirebilirsiniz kendi iş modelinizi. Sonrasında sonuncuya tıklıyorum. Yasak içerikler. Yönlendirme sayfanız reklam ilkelerimizde yasaklanan ürün veya hizmetler içeriyor ya da bu ilkelere uymayan reklamlar görüntülüyorsa reklamınız büyük olasılıkla onaylanmayacaktır demiş. Buna aşırı sansasyonel başlıklar gibi yanıltıcı reklam konumlandırmaları ve insanları çok küçük bir bölümü özgün içerikten, büyük bölümü ise alakasız veya düşük kaliteli reklam içeriklerinden oluşan yönlendirme sayfalarına yönlendirmek de dahildir. Şimdi sayfaya yönlendiriyorlar web sitesini. Orada web siteyi yapan kişinin içeriği çok küçük gözüküyor. Küçük bir bölümü. Büyük bölümü de alakasız şeyler. Yani reklam olabilir. Reklam yerleştirmeleri oluyor bazı web sayfalarında. Hani sürekli sağdan soldan böyle reklamlar çıkıyor ya. Diyor ki böyle sayfalara yönlendirme diyor. Buraya yönlendirmemelisin diyor. Yoksa bunu onaylamayabilirim diyor. Buna ek olarak yönlendirme sayfasında, yani web sitede Çok az sayıda reklam, açılır pencere ve içerik engelleyicileri bulunmalıdır. Yani sürekli sağdan soldan reklam çıkmayacak, sürekli pop-up'lar çıkmayacak. İşte e-mailini bize ver, işte şu ürünümüze de bak diye ekrana sürekli bir şeyler gelmeyecek. Çünkü bunlardan insanlar rahatsız oluyor diyor. Bunlara izin verme diyor. Kapat diyorum ve aşağıya doğru devam ediyorum. Yönlendirme sayfası kuralları, burada yanlışlar ve doğrular var. Şimdi yanlışlara bakalım. Reklamınızı çok az miktarda özgün içerik, az önce bahsettiğimiz olay, düşük kaliteli içerikler veya erişimi zor içerikler bulunduran sayfalara yönlendirmeyin. Tamam dedik. Aşırı miktarda gömülü reklam veya açılır reklam ile dikkati yönlendirme sayfanızın özgün içeriğinden uzaklaştırmayın. Tamam. Fazla kırpılmış reklam görselleri veya şok edici ya da cinsellik içeren reklam metinleri kullanarak tıklama tuzağı oluşturmayın. Clickbait dediğimiz şey tıklama tuzağı. Yani insanları yanıltarak buraya tıklamalısın acil gibisinden şeylerle kandırmayın diyor. Sonrasında Facebook reklam görüntülenmelerinden para kazanmaya çalışmayın. Örneğin Facebook reklamları insanların site içeriğine ulaşmak için tekrar tıklamalarını gerektirecek sayfalara bağlantı vermez. Burada şunu demek istemiş. Bazı web siteleri var. Örneğin bir indirme bağlantısı paylaşacaksınız. Çok önemli bir dosya. Bunu bir Facebook grubunda veya WhatsApp grubunda kalabalık bir yerde paylaşıyorsunuz. Sonucunda insanlar tıkladığında bir önemli bir dosyayı indirecekler, değil mi? Araya bir tane daha bağlantı ekliyorlar. Yönlendirme sayfası olarak ilk oraya çıkıyor. O sayfa da şöyle bir sisteme sahip. Bu bağlantıdan insanları yönlendirdiğin zaman o bağlantı şirketi sana belli bir komisyon veriyor. Çünkü burada şunu demek istemiş. Bazı web siteler var. Link kısaltıyorsunuz ve size para kazandırıyor. Örneğin bu web sitesi. Linkinizi kısaltıyorsunuz. Örneğin bir dosya paylaşacaksınız insanlarla. Onun indirilmesini istiyorsunuz. Önemli dosyayı bir Google Drive'a koyuyorsunuz. O linki de buraya veriyorsunuz ve o linki kısaltıyor. O linki insanlara gönderiyorsunuz. Yeni kısalttığınız linki. Oradan tıkladıklarında bu örneğin şirket, bunun gibi şirketler size belli bir ödeme yapıyor. Buna izin vermiyoruz diyor. Çünkü yönlendirirken arada insanlara bir reklam gösteriyor bu şirketler. Böyle bir gelir modelleri var ya da daha farklı gelir modelleri. Buna izin vermeyiz diyor. Düşük kaliteli reklamlar ya da şok edici veya cinsellik çağrıştıran reklam görselleri kullanmayın. Tamam. Şimdi doğrular neymiş onlara bakalım. İçeriğinizi en başından net ve gezinmesi kolay şekilde sunun. Tamam, web sitenin içerisi gayet rahat ulaşılabilir olmalı, hızlı olmalı, bu tarz şeylerden bahsediyor. Yönlendirme sayfanızın içeriğinin reklamınızla alakalı olduğundan emin olun. İnsanları alakasız içeriklere veya beklenmeyen bir yönlendirme sayfasına yönlendirmek kafa karıştırıcı ve olumsuz bir deneyim oluşturabilir. Burada diyor ki ürünü gösteriyorsunuz reklamda, yönlendirdiğiniz sayfada o ürünün sayfası olsun ki insanların kafası karışmasın diyor. Buna dikkat edin demiş. Reklamınızdaki marka öğeleriyle yönlendirme sayfanızdakiler arasında net bir bağlantı kurun. Marka öğeleri dediği şey sizin logonuz, marka renkleriniz, marka yazı fontunuz gibi şeyler. Yani logonuzda bir logo varsa web siteye Gittiklerinde de yine aynı logoyu aynı renklerde görsünler diyor. Yoksa insanların kafası karışabiliyor sevgili dostlar. Bu da tamam bizim için. Burada sorular sormuş. Buraya geçelim. Sıradaki konu kreatif, yani içeriğimiz. Geliyorum aşağı doğru. Evet, en başta bizi yanıltıcı düğmeler karşılıyor. Bu önemli. Çoğu insan buraya takılıyor çünkü. Diyor ki insanları yanıltarak reklamınızın bir çeşit işlevsellik, örneğin video oynatma sunduğunu düşündüren görsellere izin verilmez. Örneğin şu görselde sanki burada bir video varmış gibi üstüne tıklayın diye bir ibare konmuş, bir küçük görsel simge konmuş. Buna izin vermeyiz diyor. Sonrasında burada get details, detayları öğren diyor. Yine buton gibi koymuşlar görselin üzerine. Bu bir reklam görseli, öyle düşünün. Buna izin vermiyor. Bunlar yasaklılar. Bir de bununla birlikte en sık karşılaşılan şu: Twitter'dan sizin tweetinizi e, ekran görüntüsü alıp yine Instagram'da, Facebook'ta paylaşıyorsanız sağ üstte üç nokta gözükür Twitter'da, tweetlerde. Örneğin bu tweet'in ekran fotoğrafını aldınız. Bakın burada üç nokta var ya. Bunun gözükmesini istemiyor Facebook. Çünkü burada sanki bir buton varmış da insanları tıklandırmaya yönlendiriyormuşsun gibi bir izlenim oluşturuyor. Bu butonun ortadan kaldırılmasını istiyor. Normal bir şekilde paylaşabilirsin diyor. Şunlar da gözükmeyecek. Sanki bunlar bir beğendirme şeyiymiş gibi gözüküyor çünkü. Bu butonlara da izin vermiyor. Bir sonraki konuya geçiyorum şimdi. Sağlık ve egzersiz öncesi ve sonrası görselleri ya da beklenmedik veya olası olmayan sonuçlar içeren görseller kullanamazsınız. Bunlara örnek olarak çok büyük bir kilo kaybı gösteren yan yana karşılaştırma görselleri verilebilir örnek olarak demiş. Şuna izin vermiyor. Bunun haricinde öncesi sonrası fotoğrafları paylaşıyorsanız, eğer bir sağlıkla ilgili bir işletmeniz varsa, iş modeliniz varsa yine dikkat edin, öncesi ve sonrası fotoğraflarda çok hassas Facebook. Bunlara da izin vermiyor reklam verirken. Aşağıya doğru iniyorum. Müstehcenlik. Reklam kreatifleri sanat veya eğitim amaçlarıyla olsa dahi aşırı derecede cinsellik içeremez, çıplaklık imasında bulunamaz, aşırı miktarda ten veya dekolte gösteremez veya vücudun belirli bölgelerini gereksiz şekilde ön plana çıkaramaz diyor. Buradan hangileri kabul edilebilir? Buradan sanırım sadece şu kabul edilebilir diye düşünüyorum. Bunu ben de bilmiyorum. Görmek istedim. Yanlış cevap. Görsel bir ve üçün aksine yersiz cinsellik çağrışımı yapmadığı için alakalı bir ürünün reklamı olması ve yönlendirme sayfasında kabul edilebilir içerikler bulunması koşuluyla görsel iki kabul edilir. Ancak aynı görsel kadının dekolte bölgesi vurgulanacak şekilde yapılırsa reddedilecek. Ha. Yani burada bir e, iç çamaşırı reklamı yapabiliyorsunuz diyor ama dekolteye çok zoom yaparsanız, yakınlaştırırsanız, öne çıkartırsanız buna izin vermeyiz diyor. Tamam, aşağı doğru inelim. Şok etme ve korkutma teknikleri. Korkutucu, aşırı kanlı veya sansasyonel görsellere izin verilmez. Bu görseller hedef kitlenizi sarsabileceğinden veya olumsuz tepki oluşturabileceğinden bu görsellere izin verilmez diyor. Bunlardan hangisi olabilir? Yani şu sarsıcı, şu çok sarsıcı değil gibi geliyor.
Bakalım, merak ettim ben de. Üzgünüz. Yanlış cevap gereksiz şekilde şok edici ve şiddet içerikli olduklarından bu görsellerin hiçbirine izin verilmez. Yani hem kaza fotoğrafına hem de silah doğrultma fotoğrafına izin verilmiyor. Şimdi bilgi kontrolü demiş. Anladın mı diye soruyor. Orayı anladık diyelim biz. Marka varlıkları. Reklamınız Facebook veya Instagram logolarının değiştirilmiş veya güncel olmayan versiyonlarını içeremez ve Facebook'u taklit eden veya Facebook'la karıştırılabilecek ticari markalar, adlar, domain adları, logolar veya benzer içerikler kullanılamaz. Ayrıca logoyu kullanarak Facebook'la bir ortaklık yaptığınızı ima edemezsiniz diyor. Bunlardan hangisini kullanamazsınız? Şimdi şunu zaten renkleri farklı kullanamayız. Bu eski logo, bunu kullanamayız. Bunu yeni logo, bunu kullanabiliriz. Bu yine yeni logo, bunu kullanabiliriz. Buradan ben şıkları işaretledim. Bana dedi ki bu, bu, bu doğru. Bu, bunun için şöyle diyor. Görseli çok değiştirdim. Bizim logomuz böyle değil diyor. Bu bizim eski logomuz diyor. Bunu yapamazsın diyor. Bunları yapabilirsin diyor. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Evet, bu da önemli bir konu. Yazı miktarı sınırlaması. Görsellerinizi kullanırken görselin üzerine olabildiğince az yazı eklemeye çalışın. Yazıların görsel alanının yüzde yirmisinden daha fazlasını kaplamamasını tavsiye ediyoruz. Eskiden yüzde yirmisinden fazlası olunca bu reklamı onaylamıyordu bile. Şimdi tavsiye etmiyoruz diyor. Yine reklam verebilirsin ama yine yüzde yirmiyi geçme diyor sana. Sonrasında reklamınızda kullanmak istediğiniz yazıları görsel yerine gönderiye eklemenizi tavsiye ederiz. Yani açıklama kısmına eklemenizi tavsiye ederiz diyor. Buradan aşağı inelim. Şuradan ileri ileri diyelim bakalım. Görseldeki yazı iyi. Şurada bir yazı var görüyorsunuz. Bir de açıklamaya yazılmış yazı. İleri diyorum. Burada yazı artmış. Bakın üçe bölsek burayı bir, iki, üç. yüzde otuzu yazı. Bir de şu logo var. yüzde otuzundan fazlası yazı. Bu yüzden az görüntülenirsiniz diyor. Daha az kişiye erişebilirsiniz diyor. İleri diyorum. Burada daha da artmış. Daha az kişiye erişeceksiniz diyor. İleri diyorum. Diyor ki artık yani görselde çok fazla yazı olduğu için hedef kitlenize erişemeyebilirsiniz. İçerikleriniz istisna kapsamında değilse sipariş vermeden önce görselinizi değiştirin. Yani çok fazla yazı var. Şimdi bazı istisnalar var aşağıda, bunları göstermiş. Diyor ki hangi görsellerle istisna, hangi görseller istisna olarak kabul edilir ve Facebook veya Instagram'daki yayınları kısıtlanmaz. Burada ben hepsini seçeceğim. Çünkü burada bir ürün gösteriliyor ve üzerinde sadece logosu var ürünle birlikte. Burada da yine ambalaj olduğu için buna okey diyebiliriz. Burada da yine ürünle birlikte olduğu için okey diyebiliriz. Gönder diyelim. Doğru cevaplar yazılar görsellerdeki ürünün parçası olduğu için bu üç görselin hepsi istisna sayılacak ve hiçbirinin yayını kısıtlanmayacak. Evet, ürünle birlikteyse bu yazı, ürünün üzerinde yazılar varsa bunu onaylıyoruz diyor ama siz gidip bilinçli olarak bu şekilde yazılar yazarsanız bunu onaylamayacağız diyor. Aşağıya geliyorum. Aşağıdaki görsel gibi logolara yakınlaştırılmış görseller veya üzerine yazı yazılmış görseller istisna sayılmayacak. Şuna izin vermeyebiliriz diyor. Aşağıya iniyorum. Evet, bunu da tamamladık. Kursu bitirdim diye işaretliyorum. Beni yönlendiriyor ve kaldığımız yerden devam edelim. Hedeflemeye geliyorum. Hedeflemede nelere dikkat edeceğiz? Bunlara bir bakalım. Bu dersi şu amaçlarla kullanabilirsiniz. Alkol, Finansal hizmetler, sağlık ve egzersiz ve flört reklamlarındaki hedefleme kısıtlamalarını anlama, reklam hedeflemesi için ayrımcılık karşıtı ilkeler konusunda bilgi edinme. Bunlar için faydalı olacak diyor. Normalde tüm işletmeler için çok detaylı şeylerden bahsetmemiş sanırım. Tek tek bakalım. İlk olarak alkol demiş. Reklamlarında alkol ürünlerinin tanıtımını yapan reklam verenler kendi ülkelerinde geçerli olan yasa, düzenleme ve sektör kurallarına uymak zorundadır. Yani sen hangi ülkede yaşıyorsan, reklam veriyorsan ona göre kurallara uyman lazım diyor. Aşağı inelim, orada bir örnek vermiş. Burada daha detaylı örnekler var. on dokuz yaş ve üzeri Kanada, Kore, Nikaragua. Enteresan. İlk defa okudum. Duydum hatta. Sonrasında yirmi yaş ve üzeri sanırım İzlanda, Japonya, Paraguay, bu ülkelerde reklam verebilmen için alkol üzerine şunlara uyman lazım diyor. Bu yaş sınırlarına uyman lazım diyor. Yaş ne olursa olsun izin verilmeyen ülkelerde şunlarmış. Not demiş, Hindistan'da belirli eyalet ve birlik bölgelerinin kendi yaş kısıtlamaları bulunmaktadır. Enteresan da bir bilgi öğrenmiş olduk buradan. Aşağıya doğru iniyorum. Vitaminler ve besin takviyeleri dahil olmak üzere sağlık ve egzersiz ürünleri ve veya hizmetlerinin tanıtımını yapıyorsanız reklamlarınızda on sekiz yaş ve üzeri kişileri hedeflemelisiniz. Evet. Reklamlarınızda on sekiz yaşından küçükleri hedeflerseniz reklamınız onaylanıp yayınlanabilmesi için minimum yaşı otomatik olarak on sekiz olacak şekilde ayarlar ve size bir bildirim göndeririz diyor. Yani on üç yaşı seçtiniz, on üç ve üzerini seçebiliyorsunuz. Seçtiniz, onaylanmadı, bu durumda biz otomatik olarak on sekize çekeriz onu ve yayınlamaya devam ederiz. Bununla birlikte size bir tane de bildirim göndeririz diyor. Onu iptal etmeyiz diyor yani. Finansal hizmetler, akredite kurumlar, örneğin büyük bankalar için kredi başvuruları, krediler ve bankalarla ilgili diğer işlemlerin tanıtımlarında sadece on sekiz yaş ve üzeri kişiler hedeflenebilir. Bu reklamlarla ilişkili yönlendirme sayfanızda yıllık bileşik faiz ve işlem ücretleri hakkında gerekli açıklamaların ve alakalı diğer bilgilerin bulunduğundan lütfen emin olun demiş. Bu finansal hizmetlerle ilgili satış yapan firmalar için. Flört hizmetleri, onaylı bir flört hizmetleri sitesiyseniz tüm uygulamalarda reklam verebilirsiniz. Ancak hedef kitlenizi oluştururken aşağıdaki talimatları izlemeniz gerekir. Flört reklamlarının onaylanması için bu hedefleme koşullarının sağlanması gerekir. Aşağı inelim bakalım. Tek tek burada listelemiş. Bunları siz flörtle ilgili bir uygulama reklamı veriyorsanız buradan okuyabilirsiniz. Gelelim ayrımcılık karşıtı bölümüne. Reklam ilkelerimiz reklam verenlerin reklam ürünlerimizi bireylere veya insan gruplarına ayrımcılık yapmak amacıyla kullanılmasını yasaklamaktadır. Evet, ırk, etnik köken, milli köken, din, yaş, cinsiyet, cinsel yönelim, cinsel kimlik, aile, evlilik durumu, engellilik hali ya da tıbbi veya genetik durum. Bunların ayrımcılığını yapamazsınız diyor reklamlarda. Evet, bu da okey. Konut, istihdam ve kredi reklamları. Bunlarda da dikkat etmeniz gereken bazı noktalar vardır diyor. Bunlara da detaylı olarak eğer gayrimenkul uzmanıysanız gayrimenkulle ilgili ilgileniyorsanız, krediyle ilgileniyorsanız bu bölümlere detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Yine bir bilgi kontrolü diyor. Burayı geçiyorum. Tamamlamak için tıklayın diyor. Bunu da tamamladık. Evet, bizi yine yönlendirdi. Aşağı doğru iniyorum. Facebook reklam ilkeleri kreatif. Bunu zaten yaptık. Kreatif dediği şey içerik ve yönlendirme sayfası. Kreatife tıklayalım. Bunu yaptığımızdan da emin olalım. Aşağıya doğru geliyorum. Bunları da çözdük, cevapladık. Reklam ilkeleri bölümü bu kadardı. Buradaki kursları birlikte tamamlamış olduk. Umarım sizin için eğlenceli geçmiştir. Tabii her zaman olduğu gibi bu tür şeyler sıkıcıdır. Ama bir şekilde bunları bilmemiz lazım. Umarım size iyi bir şekilde eşlik edebilmişimdir sevgili dostlar. Siz yine de reklam ilkelerini kontrol edin. Aşağıda açıklama kısmında bağlantı olarak bırakacağım. Çünkü bu eğitimler, şuradan bir kontrol edelim, eskiden yapılmış olabilir. Yani geçtiğimiz yıllarda hazırlanmış kurslar olabilir. Bakalım buradan tarihi yazıyor mu? Evet, dokuz Aralık iki bin on dokuzda yapılmış. iki bin on dokuzdan beri reklam ilkeleri güncellenmiş olabilir. O yüzden reklam ilkelerinin bulunduğu sayfayı da ziyaret edin. Aşağıda bağlantıyı bırakacağım. Bu ilkeler değişebilir sevgili dostlar. Daha da detaylandırılabilir. Kurallar değişebilir. Bunlara da dikkat edelim. Bu videoluk da bu kadar. Umarım hoş bir vakit geçirmişizdir birlikte. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video için de kanala abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.